Kore'de yaşayan bir insan olduğunuzu ve çok fazla borcunuzun olduğunu düşünün. Hayat sizi köşeye sıkıştırmış, ne yaparsanız yapın çıkış yolu bulamıyorsunuz. Tam da bu çaresizliğin içinde size inanılmaz bir teklif sunuluyor. Bu teklif tabii ki Squid Game'e katılmak değil. Bunun yerine sadece bir binada kalarak da para kazanabilirsiniz. Ne oyun oynayacaksınız ne de canınız tehlikeye girecek. Tek yapmanız gereken şey orada öylece beklemek. Kulağa kolay geliyor değil mi? Ama ya işin içinde göründüğünden çok daha karanlık bir gerçek varsa? İşte The 8 Show tam olarak da bu soruyu soruyor. Paranın her şey olduğu bir dünyada zamanınızı satmaya gerçekten razı mısınız? Güney Kore hayatta kalma temalı yapımlarda son yıllarda büyük bir çıkış yaptı ve Squid Game bu akımın zirvesi oldu. Ancak şimdi benzer bir konsepte sahip yeni bir dizi konuşuluyor. The 8 Show. Peki bu dizi gerçekten Squid Game'in bir kopyası mı yoksa kendi özgün yolunu mu çiziyor? Gelin detaylarıyla inceleyelim. The 8 Show farklı geçmişlerden gelen 8 kişinin para kazanma umuduyla hapsedildiği gizemli bir binada geçiyor. Bu binanın en büyük özelliği ise her katının bir yarışmacıya ait olması. Hangi katta kalacağınızı alana girmeden önce rastgele seçtiğiniz üstünde 1'den 8'e kadar numara yazılı olan kartlarla belirliyorsunuz. Ve kalacağınız odaya girene kadar kuralları ve sistemin işleyişini tam olarak bilmiyorsunuz. Katılımcılar binada geçirdikleri her dakika boyunca para kazanıyorlar. Ancak kazançları sadece fiziksel aktivitelerle değil zamana bağlı olarak da artıyor. Yani içeride ne kadar uzun süre kalırlarsa o kadar fazla para kazanıyorlar. Ama paranın değeri bulundukları kata göre değişiyor. Dizide kazançların dağıtımı Fibonacci dizisi adı verilen matematiksel bir prensibe dayanıyor. Fibonacci dizisi ise şu şekilde işliyor. Her sayı kendisinden önce gelen iki sayının toplamı kadardır. Yani kat 1'de bulunan arkadaş dakika başına 10.000 won kazanırken kat 2 20.000, kat 3 30.000, kat 4 50.000 won şeklinde kat 8'e kadar Fibonacci dizisiyle düzenli bir şekilde devam ediyor. En üst katta bulunan kişi en yüksek ücreti alırken alt kattakilerin kazancı çok daha düşük oluyor. Bu da doğal olarak katlar arasında büyük bir sosyal hiyerarşi yaratıyor. Ve ayrıca koca bir boşlukta hiçbir şeysiz yaşamaya mahkum kalıyorsunuz. Çünkü yarışmacılar sadece dört duvardan oluşan bomboş bir odada başlıyor. Yatak yok, sandalye yok, tuvalet bile yok. Sadece siz ve boşluk. Başlangıçta her şey kolay gibi görünebilir. Ne var canım bunda? Birkaç gün dayanırım diye düşünebilirsiniz. Ama gerçekler sert yüzünü gösterdiğinde işler hiç de öyle olmuyor. Çünkü burada en temel ihtiyaçlarınızı bile parayla satın almak zorundasınız. Bu alışveriş sistemi interkom aracılığıyla işliyor. Odanızdaki tek iletişim aracı olan bu cihazı kullanarak isteklerinizi bildiriyorsunuz. Ayrıca oda dışındaki meydanda herkesin zamanla satın alım yapabileceği bir interkom daha bulunuyor. Yarışmada kazandığınız para düşündüğünüz gibi özgürce harcanabilen bir servet de değil. Burada her şey gerçek dünyadaki fiyatının 100 katına satılıyor. Mesela odada üşüdünüz ve ısınmak için bir battaniye mi istiyorsunuz? Gerçek dünyada belki yaklaşık 1000 won'a alabileceğiniz bir battaniye burada küçük bir servet değerinde.
Bir battaniye almak istiyorum. Tabii, 100 bin won düşülecek. Onaylıyor musunuz? Ve ayrıca bu yarışmanın bir de olmazsa olmaz kuralları var. Akşam 12'den sabah 8'e kadar odanızdan dışarı çıkamıyorsunuz. Odanın ve binanın her köşesinde olan kameraları kapatamazsınız. Her kural çiğnenmede ödülünüzün yarısı kesilecek. Herhangi bir katılımcı ölürse yarışma son buluyor. Ve ayrıca su, yemek gibi temel ihtiyaçlarınızı interkomdan alamıyorsunuz. The 8 Show'da sadece para kazanma sistemi değil, temel ihtiyaçların dağıtımı da hiyerarşik bir yapıya dayanıyor. Yemek ve su dağıtımı 8. kattan başlıyor. Yani yarışmacılar yemek, su veya diğer temel ihtiyaçlarını almak için öncelikle en üst kattaki yarışmacının seçimlerine bağımlı. Eğer 8. kattaki kişi bu kaynakları kendine saklamaya karar verirse alt kattakiler tamamen aç ve susuz kalabiliyor. İşte burada büyük bir ikilem başlıyor. Su olmadan kaç gün dayanabilirsiniz? Açlık sizi ne kadar zorlar? Ya da konforsuz bir odada günlerce sert bir zeminde uyuyarak nasıl hayatta kalabilirsiniz? Başlangıçta kulağa cazip gelen bu sistem zamanla gerçek yüzünü göstermeye başlıyor. Çünkü ne kadar uzun süre içeride kalırlarsa dış dünyadaki hayatlarından da o kadar kopuyorlar. Zaman ile kazanç arasındaki bu ters ilişki yarışmacıları ciddi bir psikolojik sınava sokuyor. Dizi modern dünyada zamanın nasıl parayla eşdeğer hale geldiğini, insanların çalışarak kazandıkları paranın onları özgürleştirmek yerine daha fazla bağımlı hale getirdiğini gözler önüne seriyor. Para kazandıkça sistemin içine daha fazla hapsoluyorlar ve çıkmak istemiyorlar. Ancak bir noktadan sonra kazandıkları şeyin sadece para değil, aynı zamanda bir tür esaret olduğunu fark etmeye başlıyorlar. İlk bakışta The 8 Show, Squid Game ile benzer bir tema üzerine kurulu gibi görünebilir. Ancak aralarındaki en büyük fark doğrudan ölüm kalım meselesi olmaması. Squid Game çocuk oyunlarının ölümcül hale getirildiği bir sistem üzerine kuruluyken The 8 Show ise doğrudan zaman ve paranın insan üzerindeki etkisini işliyor. Ayrıca daha dar bir ortamda 8 kişi arasında geçen bir hikaye anlatılıyor. Bu da karakterlerin iç dünyalarına daha fazla odaklanılmasını sağlıyor. The 8 Show tamamen psikolojik ve sosyal manipülasyon üzerine kurulu bir sistem. Para kazanma hırsı ve izolasyon katılımcıları yavaş yavaş birbirlerine düşman hale getiriyor. Ve The 8 Show'da herhangi bir kişi ölürse yarışmanın iptal olacağına dair kesin bir kural da yer alıyor. Evet dostlar, izlediğiniz için teşekkürler. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu diziyi izlediyseniz yorumlarda fikirlerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.